Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde birinci bölüm denklemlerde Karma Test dokuzla karşınızdayız. Toplamda sekiz tane yeni nesil sorumuz var. Artık bu dokuz, on, on bir, on ikide yeni nesil soruların olduğu testler. Hemen ilk sorumuzla başlayacağız. Ama öncesinde Matematik Feneri kanalına destek olursanız da mutlu olurum. Soru bir. Ne diyor bakalım. Şimdi bu sembolü gördüğünüzde A eksi B birinciden ikinci çıkar. Tam tersi bir sembolü gördüğünüzde x'in toplu işlemleri tanımlanıyor. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Bu hangisine benziyor? Buna. Birinciden ikinciyi çıkarmış. on eksi x. Bu hangisine benziyor? Buna. Bu x'in toplamı iki x eksi beş olacak. At eksi x'i buraya, at eksi beşi buraya. on beş eşittir üç x olacak. Çünkü bu eksi beş buraya artı beş olarak, bu eksi x de artı x olarak geçecek. Her tarafı üçe böldüğümüzde x'imizin beş, cevabımızın da C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Geçelim ikiye. Hüma'nın elinde sadece yirmi, elli ve yüz T L'lik banknotlardan oluşan toplam yüz adet banknot bulunmaktadır. Bu banknotların toplam değerinin yedi bin üç yüz T L olduğu bilinmektedir. Hüma'nın elindeki yirmi T L'lik Hüma'nın elindeki yirmi T L'lik banknot sayısı elli T L'lik banknot sayısının yarısı kadar olduğuna göre Hüma'nın elinde yüz T L'lik banknot sayısı kaçtır demiş. Şimdi zaten bak burada yüz adet paramız olduğu belli. Şimdi yirmi var, elli var, bir de yüz var. yirmi T L'lik banknot sayısı elli T L'lik banknot sayısının yarısı kadar. O zaman elli T L'lik banknot sayısına ben iki x diyorum. Neden? Yarısını rahat bulayım diye. X de diyebilirim. Ama o zaman x bölü iki demem lazım. yirmi T L'lik banknot sayısı x olur. Tamamı yüzmüş bakın bunların. Şu üçünün toplamı kaç yapacak? yüz yapacak. E üç x buradaysa geriye kalan ne kalacak burada? yüz eksi üç x. Bunu denklem problemlerde ilaç kısmında yapacağız. Çok çok kullandığımız bir yöntemdir. Tek değişken cinsinde. Artık paraların sayısını bildiğimize göre parasal değerlerini bulabiliriz. yirmi liralıkların parasal değeri yirmi ile sayısının çarpımı, elli ile sayısının çarpımı ve yüz ile de yüz eksi üç x'in çarpımının yedi bin üç yüz T L olduğu bize söylenmiş. Birer sıfırı hepsinde götürebilirim. Yani bütün terimleri aslında ona bölüyorum. iki x artı on x artı on ile yüzü çarparsam bin eksi otuz x yedi yüz otuz olmuş olacak. Burada biraz toparlayalım. iki, on iki eksi on sekiz x artı bin yedi yüz otuz oldu. Bu yedi yüz otuzu bu tarafa, eksi on sekizi bu tarafa atıyorum. bin eksi yedi yüz otuz on sekiz x'e eşit olmuş oldu.
binden yedi yüz otuz çıkartıyorum şurada hemen. İşlemlerimi yazarak yapıyorum ki beyin hata yapar. Unutma. sıfır, yedi, iki yüz yetmiş, on sekiz x iki yüz yetmişten dokuza böldüğümüzde iki, dokuza böldüğümüzde otuz, x buradan iki x otuzdan, x buradan on beş geliyor. Türkçesi, Türkçesi burası on beş, otuz, bu x'in toplamı kırk beş, yüzden kırk beşi çıkarttığımızda da elli beş tane yüz T L'lik banknot olduğunu da söylemiş oluruz. Güzel sorular. Devam, devam, devam. Gelsin üç. sekiz bölmesi bulunan kitaplığın görünümü yukarıdaki şekilde gösterilmiş olup her bölme içine yazılan sayılar o bölme içine yerleşecek kitap sayısını belirtmektedir. Üst bölmelerden herhangi birinde bulunan kitap sayısı hemen altındaki kitap sayısının üç katına eşittir. Bu kitaplıkta toplam yüz on iki tane kitap olduğuna göre A sayısının rakamları çarpımı kaçtır demiş. Şimdi üst bölmelerden herhangi birinde bulunan kitap sayısı hemen altındaki kitap sayısının üç katına eşitmiş. Yani dört ise burası on iki. A ise üç A, burası da yirmi dört. Burası ne gelecek? üçte bir olacak. A bölü üç olarak geldi. Toplam yüz on iki kitap var. Toplayalım şimdi sayıları. on iki, tamam. dört, tamam. Bunlar A, yirmi dört ve sekiz yazdık. A, A şöyle A, A, iki A, beş A, şu üçünü de yazdım. Ve A bölü üçün toplamı yüz on ikiymiş. on iki, dört daha on altı, kırk, kırk sekiz. kırk sekiz artı. Şurada üç parantezini aldığımda on beş, on altı A bölü üçün yüz on iki geldiğini görüyorum. kırk sekizi karşıya atıyorum. on altı A bölü üç, yüz on iki eksi kırk sekiz geliyor. Hemen yüz on ikiden kırk sekizi çıkartıyorum. on ikiden sekiz çıktı dört, altmış dört. on altı A bölü üç buradan altmış dört bölü bire eşit oluyor. Ve biliyorum ki üst taraflar sadeleşince on altıdan altmış dört bire dört olacak. İçler dışarı yaptığımda A on iki geliyor. Ama benden A'nın rakamları çarpımını istiyor. bir ile ikiyi çarparsam iki. Cevap da B seçeneği olarak gelecek diyoruz. Beğen tuşuna muhakkak bas. Geldik buradaki dördüncü sorumuza. Bir oyuncak mağazası özdeş oyuncak araba ve kamyonlardan belli sayılarda birleştirerek set oluşturmuştur. İki farklı oyuncak setinin toplam fiyatları setlerdeki oyuncak araba ve kamyon sayısına göre belirlenmiştir. Birinci setin fiyatı üç yüz doksan T L, ikinci setin fiyatı dört yüz T L olduğuna göre oyuncak mağazasının bir oyuncak kamyona belirlediği fiyat kaç T L'dir demiş. Arabaya X, kamyona Y diyelim. O zaman birinci de üç X artı dört Y üç yüz doksan. Arabaya X demiştik. iki X, buna da Y demiştik. beş Y.
Bunun toplamı da dört yüzmüş. Benden kamyon yani y istiyor. O zaman ben x'i yok edeceğim arkadaş. Değil mi? Rahat olan x'e yok et. üç ile iki altıda. Bunu iki ile de bunu eksi üç ile genişletiyorum. altı x artı sekiz y yedi yüz seksen. Eksi altı x eksi on beş y de eksi bin iki yüz. Topluyoruz. Bunlar gitti. sekizden on beş çıktı. Eksi yedi y. bin iki yüzden yedi yüz sekseni çıkartıyorum. sıfır, iki, dört yüz yirmi ama eksi dört yüz yirmi. Her tarafı eksi yediye böldüğümüzde şu şekilde eksi dört yüz yirmiyi de eksi yediye bölüyoruz. Bunlar gitti. Eksi eksi bölümü artı dört yüz yirmi yediye böldüğümüzde altmış. Cevap da E seçeneği olarak geldiğini de söylemiş ve sizlere haykırmış oluyorum. Hava çok sıcak. Çok sıcak. Evet. Yazın yirmi beş Temmuz'a çekilirse bu video tabii çok çok sıcak olur. Geldik beşe. Bir kimya laboratuvarında iki farklı bileşikten elde edilen çözeltilerin pH değerleri incelenmektedir. Laboratuvar teknisyeni iki farklı karışım hazırlamıştır. Her bileşiğin pH değerleri farklıdır ve teknisyen bu karışımları inceleyerek her bir bileşiğin pH değerini hesaplamaktadır. İlk karışım üç birim A, dört birim B bileşiği toplam pH kırk altı. Yani üç A artı dört B kırk altı. İkinci karışım beş birim A, beş A, iki birim B bileşiği iki B ve toplam pH kırk dört. Buna göre B bileşiğin pH değeri kaçtır? B'yi bulacaksan kimi yok edeceksin? A'yı. üç ile beş nerede yok olur? on beşte. Bunu beş ile, bunu da eksi üç ile genişletiyorum. on beş A artı yirmi B, kırk ile beşi çarptım iki yüz, altı ile beşi çarptım otuz. Bak kırk altı ya da elli ile beş çarp iki yüz elli. kırk altıya dört var. dört ile beş çarp yirmi çıkar. iki yüz otuz. Eksi on beş A eksi altı B'de kırk dört ile kırk ile üç çarp yüz yirmi. üç kere dört on iki. Eksi yüz otuz iki. Topla bu arkadaşları. Burada on dört B kalıyor. iki yüz otuzdan yüz otuz ikiyi çıkartırsak doksan sekiz kalıyor. yüz otuz olsa doksan, iki fazlası iki eksiği. Her tarafı on dörde böldüğümüzde doksan sekiz on dördün yedi katı olduğundan B yedi, cevap da D seçeneği gelecek deriz. Okuyoruz, yazıyoruz, anlıyoruz, çözüyoruz. Mottomuz bu. Gelsin bakalım altı. X belirli bir sayı olmak üzere A X artı B ifadesinde Hüma A ve B yerine eksi üç, Tuğba A yerine iki ve B yerine sıfır yazmıştır. Hüma'nın bulduğu sonuç Tuğba'nın bulduğu sonucun iki katından on eksik olduğuna göre X kaçtır demiş. Şimdi burada Hüma A ve B yerine eksi üç, yani eksi üç x eksi üç. Tuğba A yerine iki x, tamam. Hüma'nın bulduğu sonuç eksi üç x eksi üç. Tuğba'nın bulduğu sonucun iki x'in iki katından on eksikmiş. Denklemi senin kurmanı istiyor. Sen de kur.
Kur sen de. Buradan eksi üç x eksi üç, dört x eksi ondan bunu bu tarafa attığımızda yedi x. Eksi onu da bu tarafa atarsak eksi üç artı on, dört x artı üç x'ten yedi eşittir yedi x'ten her tarafı yediye böldüğümüzde x'imizin bir geldiğini, zaten soruda da bize x sorduğunu söylemiş olacağız. Cevap B. Hadi bakalım gelsin yedi. Son iki soru bu testte. İki farklı doğru üzerinde hareket eden toplar doğruların bir ortak noktada karşılaşmaktadır. Ortak noktanın koordinatları b eksi iki, b eksi beş olduğuna göre a kaçtır? Zaten iki doğrunun kesişimi bu bize verilen iki doğrunun ortak çözümü demek. üç x artı y eşittir yirmi bir ve iki x eksi y de a'ymış. Ben bunları topluyorum şimdi. Bak bunlar arasındaki fark kaç? üç azalmış. Eksi üç var. Yani ben buna k dersem bu k eksi üç olmuş oluyor. Buna göre bir yorum yapacağız birazdan. Aralarındaki fark üç. Ben bunları taraf tarafa topladığımda y'ler gidiyor. beş x yirmi bir artı a geliyor. Her tarafı beşe böldüğümde de x'im yirmi bir artı a bölü beş geliyor. Tamam diyorsun. Sıkıntı yok arkadaş. Sıkıntı yok. Şimdi x'i yerine yazacağım ve sonra x'ten üç çıkardığımda bunu bulacağım. Çünkü aradaki fark ne? Aradaki fark üç. Hangisi büyük? X y'den büyük burada. X ile y arasında üç azalma var. Şimdi x'i burada yerine yazıyorum. iki çarpı yirmi bir artı a bölü beş eksi y eşittir a'ymış. Eksi y ile a'yı yer değiştiriyorum. Burada kırk iki artı iki a bölü beş eksi a'nın y olduğunu söylüyor. Devam ediyorum. Burada bir beş ile genişletiyorum. kırk iki artı iki a eksi beş a bölü beş y gelmiş oluyor. Yani y kırk iki eksi üç a bölü beş geliyor. X ile y arasında üç birim var. X y'den üç fazla büyük. Yani şuraya x buraya y dersek x y artı üç olacak. O zaman en son hamlemi yapıyorum artık. yirmi bir artı a bölü beş eşit olmalı kırk iki eksi üç a bölü beş artı üç diyorum. Hemen şunun da paydasını burada hızlıca beş yapıyorum. Yani şunu on beş yapıyorum. Buraya da beş yapıyorum. Hemen paydasını beş ile genişletiyorum. O zaman şu kısma yazıyorum artık. yirmi bir artı a kırk iki eksi üç a artı on beşe eşit olmuş oluyor. yirmi bir artı a kırk iki on beş daha elli yedi eksi üç a'ya eşit olmuş oluyor. Eksi üç a'yı bu tarafa atıyorum. Artı üç a olarak dört a oluyor. yirmi biri karşıya atıyorum. Eksi yirmi bir olarak otuz altı oluyor. Her tarafı dörde böldüğümde de a'nın dokuz. Cevabın da D seçeneğe geldiğini söylüyoruz. Mükemmel bir soru. Daha.
Ve test dokuzun son sorusu. Şekilde yatay ve düşey karelerde bulunan sayıların toplamı eşittir. Buna göre x kaçtır demiş. Yatay ve düşey karelerde. Zaten bir yatayımız var, bir düşey karemiz var. Şuna m dersek eksi iki x artı m artı sekizin üç x artı m artı beşe eşit olması gerekiyor. M'ler zaten her türlü birbirini götürüyorlar. Eksi iki x'i bu tarafa, beşi bu tarafa atınca sekiz eksi beş, üç x artı iki x'ten üç eşittir beş x'ten, her tarafı beşe böldüğümüzde x'in üç bölü beş cevabın da D seçeneği geldiğini de söylemiş oluyoruz. Mükemmel bir testi geride bıraktık. Karma test dokuzu. on, on bir, on ikide bizleri ne bekliyor? Çok merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Birinci bölüm Karma test dokuz burada bitti. Toplam beş soru tipi, on iki karma, on yedi test. Sadece birinci bölüm ve beş bölümde toplamda da yetmiş sekiz adet test bulunmakta arkadaşlar. Hepsini sizler için Temmuz ve Ağustos aylarını çekip yüklemeye çalışacağım. Sayılar iki fasikülü okul başladığında hazır olmuş olacak. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'ne kalmaya ve acil yayınlarını izlemeye devam edin.